Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Günün hisse analizi ile yine karşınızdayız. Bugün Twitter'daki anketimize katılarak iki hisseyi siz belirlediniz. İlk hissemiz Ford Otomotiv. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. Şimdi Ford Otomotiv'e baktığımız zaman bilanço sonrasındaki olumlu bir bilanço getirmişti. 450 bölgesine kadar bir hareketlenme yaptı ve bu bölgede bir zirve oluşturdu. Sonrasında da bir kar satışları gördük ama bu kar satışları da işte 408 bantından tekrardan tepki alımlarıyla karşılaştı. Bir bant içerisinde dar bir bant, geniş bir bantta hareket ettiğini görüyoruz şirketin. Göstergelere baktığımız zaman alım bölgelerinde ama 450 bölgesini geçemediği sürece bu bant içerisindeki hareketin devam etmesi beklenebilir. Bant içerisinde aslında güzel trade fırsatları veriyor ama kısa vadeli veya orta vadeli değerlendirdiğimiz zaman bu bantların dışına çıktığı zaman yeni bir pozisyon almak çok daha mantıklı olabilir. Göstergelerde negatif uyumsuzluk var ama bunlar satım anlamına gelmiyor. Hala alım bölgelerinde hareket ettiklerini görüyoruz göstergelerinde. Kısa vadede burada benim gördüğüm ilk destek bölgesi 408 bölgesini destek almak koşuluyla mevcut pozisyonlar korunabilir. Belki bu seviyeye yaklaştıkça stop olmak kaydıyla, altında stop olmak kaydıyla kısa vadeli trade işlemleri için bahsediyorum. Pozisyonlanmalar da görülebilir. Bu 408-453 bantının eğer üstünü kırılırsa burada orta vadeli bir yükseliş trendi var ki güzel çalıştı. Bir önceki zirveleri de belirledi. Uzun süre hatta defalarca test etmişti geçen haftalar içerisinde. Bu trendin geçtiği 475 bölgesi benim gördüğüm önemli bir direnç bölgesi. Yani tabii ki bu trendle birlikte yükselecek ama yani 453 zirve seviyesinin üstünde bir kalıcılık sağlarsa bu trend bölgesine kadar bir ivmelenme görülebilir diye düşünüyorum hisse için.
Sabah Twitter'daki anketimiz...
Şunu da söyle, şunu da pardon lafınızı kestim. Şöyle bakın şurada son bu yükseliş trendinin Fibonacci'lerini çizdiğimiz zaman hatta biraz daha 408'i kırılırsa nereler hedef olur diye eğer bahsedeceksek, bakın gördüğünüz gibi aslında güzel bir direnç destek bölgesinden geri dönüş yaptı. Yani 405'ler 8'e yakın bir seviye. Eğer 408'lerin altında bir kapanış olursa arada bir 375 olmakla birlikte 350 bantına kadar da geri çekilir. Onu da belirtmek istedim.
Tamamdır. Teşekkürler Mesut Bey.
Rica ederim.
Sabah Twitter'daki anketimize katıldınız ve Ford Otomotiv hissesini siz belirlediniz. Mesut Bey de sizler için değerlendirdi.